Hakan, sen e, çocuk mevzuna nasıl bakıyorsun? Çünkü bildiğim kadarıyla sen e, kendi evliliğinde de çocuk düşünmedin. E, kendi yaşamına da bunu katmadın, dahil etmedin.
Bugün içinde bulunduğumuz durumda hiç kimse bana çıkıp da bu ortamda çocuk yapmanın mantıklı bir davranış olacağını söyleyemez. Ancak duygusal bir davranış olur. İnsanlar neden çocuk yapmak isterler? En temelde ölümden korktukları için. İnsanların ortaya çıkardıkları sanat eserleri de aynı şekilde ölmek istemedikleri için. Çünkü korkuyorlar ölmekten. Benim ceddim devam etsin, soyum devam etsin. İyi de arkadaş, sen zaten sistemin bir kölesisin. Senin ortaya koyacağın çocuk da bu sistem içinde bir köle haline gelecek. Sen sadece kendini tatmin etmek için çocuk yapıyorsun. Aa ne kadar güzel. Tamam, çocuklar güzel ama bunun sorumluluğu o kadar yüksek ki bir insanı köleleştirmenin en güzel yolu ona çocuk yaptırmaktır. Bu sayede hiç istemediği bir işte çalıştırabilirsin. Günde yirmi saat çalıştırabilirsin, dövebilirsin. Herhangi bir yeri terk etmesini engelleyebilirsin ve e, raz normal şartlar altında özgür bir insanın kabul etmeyeceği şeyleri çocuklarının hatırına kabul eder. Ondan sonra onun çocukları da kendi çocukları için aynı şeyleri yapar. Bu hep böyle devam eder. Yani bir insanı köleleştirmek istiyorsan çocuk yaptıracaksın önce. Ben ha İsviçre'de yaşıyor olsaydım belki düşünürdüm. Ama nedir bu çocuk yapmak? Bir kere benim ölümden korktuğum da yok. Yani e, bilmiyoruz ne olduğunu. Doğmadan önce korkuyor muyduk? Yani doğmadan önce neredeydik diye soran oldu mu? Neden korkuyoruz? Hayatta herkesin başına bir kere gelecek bir olaydan korkmak kadar abuk sabuk bir şey olamaz ya. Ancak ölürken geçireceğin sıkıntılı bir süre var işte. O onunla ilgili biraz düşünülebilir belki. Ama çocuk yapmak şu ortamda hiç akıl kârı değil, çocuğa yazık. Size yazık olmasa bile çocuğa yazık yani.